Umutlar kemale ermiyor artık. Kara bulutlarla örtülü memleketim. Denizlerden derin maviyi, Mustafa Kemal'i özledim. Işıklar kararıyor ülkemin meclislerinde. Çanakkale öksüz, Samsun yetim. Göklerin mavisinden temiz maviyi, Mustafa Kemal'i özledim. İstiklal için can verenleri, Hasan Tahsin Hamdi Beyleri, bu yobazlar için ölenleri, Mustafa Kemal benim liderim, Mustafa Kemal'i özledim. Karaya ak, karanlığa lamba diyorlar. Yavaş yavaş zehirliyorlar. Maalesef kandı cahil milletim. Bir sarı zeybek dinledim. O engin maviyi, o eşsiz gaziyi, Mustafa Kemal'i özledim. Mustafa Kemal'i özledim. Mustafa Kemal'i özledim. Mustafa Kemal'i özledim. Mustafa Kemal'i özledim.
Fakat yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz.